Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman oldu. Bir araya gelemiyoruz. Daha önce topluluktan falan da bahsetmiştim ve videonun kapağından da anlayacağınız üzere yurt dışında çok güzel bir iş fırsatı yakaladım ve bunu değerlendirmek istedim. Bundan dolayı uzun zamandır sizlerle bir video çekemiyordum ve paylaşamıyordum. Kapaktan da anlayacağınız üzere ben İsveç'e gidiyorum arkadaşlar. İsveç'ten çok güzel bir iş teklifi aldım. Daha önce beni izlemeyenler için bilgi vereyim, paylaşayım. Ben makine mühendisiyim ve işim araç gövdesinin tasarlanması. Zaten kanalda da genelde hep araç gövdelerinin üzerine olan yorumlarımı iletiyordum daha önce sizlere. İsveç'e gittiğimde de yine aynı işi yapacağım. Orada yine kamyon gövdesi özellikle çalışacağım ve gittiğim firma aslında bir mühendislik firması. Together Tech yeni ismi, eski ismiyle i3 Tex diye bir firma. Bu i3 Tex üzerinden Volvo'da kamyon gövde tasarımına gideceğim. Büyük ihtimalle burası daha netleşmedi ama gidince netleşecek. Önümüzdeki hafta resmi olarak işbaşı tarihim görünüyor. Önümüzdeki hafta gideceğiz. Şu videoyu bir izleyelim. Size en son İzmir'de her zaman çektiğim, balkondan çektiğim videodan bir veda görseli olsun bu. Sonra detaylarını biraz daha anlatacağım sizlere.
Bu İzmir'deki son günüm. Şöyle görüldüğü üzere evi boşaltıyoruz artık. Birazdan taşıma firması da gelecek. Buraları bırakacağız. Umarım sizlere İsveç'ten daha güzel videolar hazırlayıp paylaşmaya devam edeceğim diye düşünüyorum. Böyle de devam eder umarım. Bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz göreceğiz. Sizlere son bir kez şu balkonu bir videosunu çekeyim. Balkondan sonra <laughs> bir görüntü vereyim. Biliyorsunuz benim konsept hep balkonda masa başında incelemeydi. Evet, balkondaki masam da gitti. Şurada bizim oturduğum sitenin son hali olsun.
Bu işi nasıl buldum? Hepinizin aklındaki merak edilen sorulardan bir tanesi olacaktır. Arkadaşlar işi LinkedIn üzerinden bir ilana başvurarak buldum. Belki internette falan denk gelmişsinizdir. İsveç özellikle kalifiye personel alımında bu ara bayağı bir girişken ve atak durumda. İngilizceniz yeterli seviyedeyse hepinize başvurmanızı tavsiye ederim. Özellikle şu hatayı yapmayın. Ben de önceden o hatayı yapıyordum. Ben direkt mesela Volvo'ya başvuruyordum veya Scania'ya başvuruyordum falan. Oralarda girme şansınız biraz daha düşük. Sebebi şu arkadaşlar. Örneğin Volvo'ya arkadaşlar. Dünyanın birçok ülkesinden bir sürü başvuru geliyor. Hindistan'ı, Tayvan'ı, Romanya'sı, Yunanistan'ı, birçok ülkeden Volvo'da çalışabilmek için, iş fırsatı yakalayabilmek için insanlar başvuru yapıyor. Şimdi binlerce başvurunun arasından sizin şans eseri oradaki Recruitment yani işe alım sorumlusunun önüne CV'nizin denk gelmesi falan ihtimaliniz biraz daha düşük. Doğal olarak benim tavsiyem sizlere mühendislik firmaları üzerinden başvurular yapmanız sizlerin daha hızlı sonuca gitmenize fayda sağlayacaktır. Nedir bunlar? Örneğin Segula, örneğin Alten, örneğin i3Tex benim firmam gibi birçok mühendislik firması var. Biraz internetten araştırın, görürsünüz bunların hangi firmalar olduğunu. Bu videoda arkadaşlar sizlere şey anlatmayacağım. Hani ben işte ilk görüşmem nasıl geçti, ikinci görüşmem nasıl geçti, buralarda neler konuştu falan bu detaylara girmeyeceğim. Ancak sizlere tavsiyem şu, belli seviyede en azından hani birçok şeyde C1'den aşağı olmaması gerekiyor falan diyorlar ama muhtemelen benim İngilizcem mesela C1 sınava girsem çıkmayacaktır. Bu birazcık insanın sadece bildiğiyle değil konuşmasıyla da alakalı olan bir şey. Ama sonraki videolarda özellikle ilk iş görüşmesinde nasıl bir yol izledim, ikinci iş görüşmesinde nasıl bir yol izledim. İlk görüşme arkadaşlar insan kaynakları ekibiyle, HR ekibiyle yaptığınız görüşmeler, kendinizi genel olarak anlattığınız bir görüşme ve firmanın size anlatıldığı ve sizden olan beklentinin ne aradıklarıyla ilgili karşılıklı bilgi alışverişi yaptığınız bir görüşme oluyor. İkinci görüşme teknik görüşme. YouTube'da maalesef ikinci görüşmeye özel çok fazla böyle bir şey bulamazsınız. Bununla ilgili çok fazla bir içerik yok. Bunu anlatacağım sizlere. Teknik olarak nasıl bir yol izledim, karşımdaki müdürleri nasıl etkiledim, kendimi onlara nasıl ifade ettim, bunun detaylarını sizlere daha sonraki videolarda anlatacağım. Hem birinci görüşmeyi anlatacağım, hem ikinci görüşmeyi anlatacağım ve uyguladığım yöntemleri mutlaka tavsiye ediyorum ve sizi sonuca götüreceğine inanıyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Muhtemelen bu bahsettiğim teknik iş görüşmesi videolarını ben İsveç'e gittiğim zaman sizlere paylaşabileceğim. Süresini tam olarak şu an kestirmem zor. Benim işbaşı tarihim 3 Ocak görünüyor. İmzaladığım sözleşmede öyle görünüyor. Şu an çalışma izin kartlarım onaylandı. İsveç'ten yola çıktı, geliyor. Buradaki konsolosluğa gelecek. Onların gelmesini bekliyorum. Gelir gelmez de İsveç'e taşınacağım. Biraz önce videoda izlediğiniz üzere artık İzmir kalmadı hayatımda. İzmir'deki evi kapattık. Şu an İstanbul'da sığınmacı modunda kayınvalidenin evine geldim. Buradan da inşallah Göteborg'a gideceğiz. Ben oraya gittiğimde İsveç'te ilgili detayları sizlere mutlaka paylaşacağım. Ev bulmak özellikle çok zor bir iş orada. Ev bulmaktan ziyade bir coordination number, işte bir ID number vesaire gibi süreçler var. Bu detayları daha sonra anlatırım sizlere. Bu coordination number aldıktan sonra bir banka account açabiliyorsunuz. Banka account'ı açtıktan sonra ev bulabiliyorsunuz falan gibi bir sürü teknik detay var. Bunları size daha sonra anlatacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana dua edin. Kendinize iyi bakın.